Zira kimyasal saç düzleştiricisi kullanmak kanser riskini arttırıyor.
Saçınızı düz mü kullanmayı seviyorsunuz, kıvırcık?
Düz. Düz.
Neden?
Daha pratik, daha rahat.
Hem zamandan tasarruf etmek hem de daha güzel görünmek için kimyasal yönteme başvuruluyor. Kimi saçını dalgalı kullanmayı seviyor, kimi ise hep düz olsun istiyor. Bu nedenle Brezilya fönüne yöneliyor. Ancak bu uygulamada kullanılan kimyasal maddeler kadınlarda kanser riskini arttırıyor.
Canlı görünsün diye yaptığım saçların sonrasında bakımsız görünüm beraberinde geldi maalesef.
Yok, yaptırmadım, yaptırmam da herhalde. Kendim fön çekiyorum zaten. Yok, düşünmedim, yıpratır diye.
Kimyasal saç düzleştiricilerin içeriğindeki bazı maddeler kadınlarda rahim kanseri riskini arttırıyor. Araştırmaya göre yılda 4 defadan fazla kimyasal saç düzleştirici kullanan kadınlarda hiç kullanmayanlara göre kanserin gelişme riski 2 kattan fazla.
Bu tabii kimyasallar saç derisinden emildiği için saç derisi emiciliği yüksek olan bir bölge vücudu etkileyebiliyor. Saç düzleştirici kimyasalın içinde sık bulunan bisfenol, paraben, metal ve formaldehit gibi maddelerin yol açabileceği düşünülüyor.
Çünkü uzun süre bakım yapmaya vaktim olmadığı için zaten yaptırmıştım. Daha sonrasında baktım ki sonrası için çok fazla bakım gerektiriyor. Dedim ki tamam, zirvede bırakıyorum.